Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun bir süredir video atamıyorum. Sağ olun, hepiniz çok sordunuz, merak ettiniz. Hastalık nedeniyle ortalığı kasıp kavuran bu grip ve korona salgını beni de yakaladı. Muhtemelen grip oldum ama henüz test yaptıramadım. Zaten toparladım. Ama sesimden biraz hissetmişsinizdir. Özellikle ben hasta olduğum zaman üst solunum yollarım hemen çok etkileniyor. Faranjitim, kronik faranjitim var. Sesim gidiyor. Sesim gittiği için maalesef video çekemedim. Şu an çektiğim videoda ses kalitem ne kadar iyi onu da çok iyi bilemiyorum ama çok şey yapmadan toparladığımız için hemen devam edelim. Bugünkü videomuzun konusu çok uzun zamandır hep sorduğunuz antenlerle ilgili. Tabii videonun uzun olmaması için ikiye böldüm. İlk videoda anten analizi ile ilgili genel temel bilgiler vereceğim. Özellikle SWR ile ilgili. Neden böyle bir şey yapıyorum? Aslında anten konusu, anten analizi konusu bambaşka bir olay. Acayip bir olay yani. Acayip uzmanlık gerektiren, özel ortam gerektiren, bütün manyetik etkilerden arındırdığınız, yalıtılmış bir ortam gerektiren bir iş. Fakat özellikle amatör dünyada antenlerin böyle çok temel kontrolünün yapıldığı bazı şeyler var. Yani çok böyle kompleks know-how veya çok özel cihazlar gerektirmeyen, yine özel cihaz ama aşırı böyle pahalı yüz binlerce liralık cihaz gerektirmeyen belli başlı cihazlarla bunların testleri yapılabiliyor. Ben de böyle bir cihazdan edindim amatör bir arkadaştan. Fiyatı az değil bu arada. Hatta bu cihazı geri vermek zorunda kalacağım. Yenisini sipariş ettim. 800 küsür euroya gibi mal olacak. Dediğim gibi baştan belirtiyorum. Bu da anlatacaklarım çok temel düzeyde olacak ama gene de fikir verecek. O yüzden uzatmadan hemen sunumumuza başlayalım. Şimdi SWR konusunu anlatmadan evvel empedans olayından biraz bahsetmem gerekiyor size. Empedansı anlatırken de olabildiğince basit olabilmesi için ve çoğumuzun temel fizik derslerinde gördüğü elektrik konusundan hani meşhur Ohm kanunu hatırlarsınız. Basit bir elektrik devresinde bir direncin üzerinden geçen akım ve direncin Bu akımın direncin önünde ve arkasındaki voltaj değişimi sonucu meşhur bir Ohm kanunu var. Belki hatırlayanlar olmaz diye sunumda da paylaştım. I eşittir V bölü R. Ohm üçgeni de deniyor buna. Farklı farklı gösterimi var biliyorsunuz. Buradaki R İngilizce'deki resistance, direnç simgeliyor. Empedans da bir nevi bununla alakalı ama tamamen dirençten, pasif dirençten oluşmuyor ama biz gene de bu örneği şimdi anlatırken basit olması için empedansın sadece pasif dirençten oluştuğunu varsayalım. Helyum hotspot'umuzdan antene giden tüm yollarda 50 ohmluk bir direnç olduğunu varsayalım. Bu 50 ohm'u zaten duymuşsunuzdur. Birazdan değineceğiz. Klasik RF dünyasında özel durumlar hariç hep bütün şeyler, elemanlar 50 ohm'dur. Dolayısıyla hotspot'tan bir sinyal gönderdiğimiz zaman, hani send beacon olduğu zaman, bu arada RF dünyasındaki bunun sembolü TX'tir. O yüzden TX yazdım ama parantez içinde send beacon diye de yazdım. En azından hotspot helyum açısından kafanızda canlansın diye. Yani hotspotunuz bir sinyal gönderdiği zaman eğer tüm yol boyunca radyo modülünden çıkan cihazınızın konnektörü, anten kablosu, antenin kendisi her yer 50 ohmsa hiçbir kayba uğramadan bu sinyal tüm gücüyle antene ulaşır ve gönderilir. İşte bu duruma empedans uyumlu diyoruz. Empedans da Z ile gösteriliyor. Uyumsuz olduğu durumda diyelim ki helyum hotspotunuz 50 ohm ama anten 75 ohm. Bu durumda yolda farklı bir dirençle karşılaştığı an yolladığınız sinyal bir kısmı yansımaya başlıyor. Geri dönüyor. Buna İngilizce reflection deniyor. Bu da RF dünyasında kesinlikle istenmeyen bir şey. Bunun sebebi niye istenmiyor? Hem gücünüz kayboluyor, anten tam güçle şey yapamıyor. Hem de gücün bir kısmı radyo modülüne geri döndüğü için radyo modülüne zarar verebiliyor. Şimdi helyum dünyasında kullanılan, biz lisans gerektirmeyen frekanslarda çalıştığımız için çıkış güçlerimiz çok düşük ama çok yüksek çıkış güçlü olduğunu düşünün. 100 watt, 50 watt. Yani yangın bile çıkarır. Bu küçük şeylerde yangın çıkarmaz ama radyo modülünü bozar. Büyük sistemlerde çok ciddi şeye sebep sonuçları olur. Bu yüzden çok önem verilir anteninle hem kablosunun hem de kendisinin empedansının yol boyunca aynı olmasına.
Şimdi işte bu olaya, yani bir radyo modülünden çıkıp antenden geri yansıyan bu sinyalin şeyine Standard Wave Ratio deniyor. Yani SWR deniyor. Daha doğrusu giden dalga gelen dalganın birleşimi sonucunda oluşan dalgaya Standard Wave Ratio deniyor. SWR deniyor. Bunu daha iyi kafanızda canlanması için bir şöyle animated GIF ayarladım. Gördüğünüz mavi çizgiler, bakın giden dalga, kırmızı yansıyan dalga, kesikli siyah çizgide Standard Wave Ratio, SWR. Yani bu ikisinin birleşimi. Bakın bazen yükseliyor, bazen alçalıyor. Yani bazen maksimum minimum yapıyor. Bunun sebebi iki dalganın birleştiği, yani birbirini sönümlendirdiği veya güçlendirdiği anlar sebebiyle bu farklılık oluyor. Şimdi peki ölçümü neyle yapıyoruz? Normalde kavramın adı SWR, her yerde de SWR diye geçer ama bazı yerlerde de VSWR ya da VSWR diye de söylüyor. VSWR diye söyleniyordu galiba İngilizce. Öyle bir şey var. Bu aslında ölçümü voltaj olarak yapıyor. Yani bu dalganın, yani standard wave ratio'nun maksimum ve minimum voltajlarının ölçüldüğü şeye oranına, maksimum minimum oranına VSWR deniyor ve aslında bu ölçüm kullanılıyor. Dolayısıyla sizin hani sağda solda gördüğünüz SWR değeri işte 2'dir, 1,5'tur, 3'tür dediğiniz şeyde aslında söylenen şey VSWR değeri. O yüzden aynı kabul edebilirsiniz. Nedense bazı yerlerde direkt olması gerektiği VSWR'ı söylüyorlar. Bazılarında da herhalde kavram zaten başka ölçüm yok diye SWR'ı belirtiyorlar. Bunun da şöyle bir animasyonu var. Gayet güzel. Mavi yine giden sinyal. Kırmızı yansıyan. Siyah da bunun birleşimi. Bakın maksimum ve minimumu. Maksimum voltajın minimum voltaja oranı ise VSWR değerini gösteriyor. Aslında SWR dediğimiz şeyin tamamen olayı bu kadar basit. Peki şimdi bu SWR değeri ne olması gerekiyor? Hemen onu şey yapayım. Bunu da kapatayım.
Tabloda göreceğiniz üzere SWR değerinin ideali 2. Yani yeşil çizgiyle olan bakın. Neden? Eğer bir antenin SWR değeri 2 ise bu toplam %11'lik bir enerjiyi geri yansıtıyor demektir. %11 kabul edilen bir şey. Böyle kabul edilmiş. Ama eğer VSWR değeri 3 ise o zaman enerjinin %25'i geri yansıyor. Bu iyi bir şey değil, kötü. Eğer VSWR 5 ise %44'ü, 10 ise %67. Zaten bunlar kesinlikle kabul edilemeyecek değerler. Zaten dediğim gibi endüstride yazılı olmayan bir kural olmuş 2.0. 2.0'ın altındaysa anten iyidir denmiş. Zaten iyi üreticiler, anten üreticileri 1.0 ile 2.0 arasında şey yapıyor. Genelde hani 1.5'u gördüğünüz zaman tamam diyorsunuz. Yani bu anten iyi. 1.5'un altında işte 1.2'lere falan indiği zaman çok iyi anten. Yani bunu bayağı uğraşmışlar, ayarlamışlar diye kabul ediliyor. Peki bunlar nasıl ölçülüyor? Dediğim gibi eskiden böyle bayağı zahmetliymiş bunu şey yapmak, ölçmek. Ama artık günümüzde çok basit, çok güzel dijital cihazlar var. Çok pahalıları da var, çok ucuzları da var. Burada ekranda gördüğünüz amatör dünyada kullanılan ve arkadaştan rica ettiğim AA Rig Expert'in AA1400 modeli. 1400 demek 1400 MHz'e kadar olan antenlerin değerlerini ölçebilir demek. Bunun değeri arttıkça bu cihazların maliyetleri de fiyatları da artıyor bu arada. Ben AA1500 modelini sipariş ettim. Bir ayın 20'si gibi gelecek. Özellikle ana menüyü görüyorsunuz burada ama dokümantasyonundan aldım. Fonksiyon tuşuyla olan bir 2-3 özelliği daha var. Smith Chart, TDR ve Multi-SWR diye. Multi-SWR mesela aynı anda birden fazla şeyini direkt ölçebiliyor. Smith Chart olayına burada girmeyeceğim ama RF dünyasıyla uğraşanlar onun ne demek olduğunu çok iyi biliyor. Özellikle antenlerin reaktans değerlerini ayarlamada, anteni optimize etmede, yani anten üreticilerin kullandığı bir şey. TDR, bunu ayrıyetten değineceğim. Ayrı bir video yapacağım. Kabloların kalitesini ölçmek için. Kablolarda sorun var mı yok mu gösteren çok güzel bir özellik. Dediğim gibi bu şeyde olmayacak. Biz bu videoda daha çok Show SWR ve Scan SWR şeyin özelliği üzerinde duracağız. Ama şimdi şeye geçmeden evvel, anten analizine geçmeden evvel şu empedans olayına tekrar geri dönmek istiyorum. Hani sunumun başında dedim ya, empedansı dirence eşit, pasif dirence eşit kabul edelim. Gerçek dünyada böyle değil arkadaşlar.
Empedans dediğimiz şey resistans artı reaktans. Reaktans da X ile gösterilir. Bu ikisinin birleşiminden oluşuyor. Reaktans da kapasitif ve induktif olmak üzere, yani pozitif yük, negatif yük olmak üzere oluşan bir şey, ne derler ona, direnç diyeyim size. Empedans ve empedans frekansta farklı değişkenlik gösteriyor. Yani antenlerin üzerinde bu yüzden hangi frekansa göre optimize edildiğini gösteren ibareler buluyor. Hep soru geliyor. Abi işte ben şu anten var. İşte GPS anteni var, takabilir miyim? İşte televizyon anteni var, takabilir miyim? Hayır, takamazsınız. Çünkü empedans frekansla ilişkili. Dolayısıyla bunu da özellikle belirtmek istedim. Sunumun başında olayı basit anlatabilmek için sadece resistanstan, pasif dirençten oluşuyormuş gibi anlattım ama gerçekte öyle değil. Dediğim gibi çok teknik bir detay ama bunu bilmenizde fayda var. Şimdi dediğim gibi antenlerin üzerinde hep bakın bu örnekte şu anda elimde demosunu yapacağım antende, rack'in anteninde olduğu gibi 3 dBi'lik 860 ile 960 930 MHz'e göre optimize edilmiş SWR'ı bir anten olduğunu gösteriyor ve gerçekten de ben 860 MHz için Avrupa'da kullanılan frekans bu. Bunu şey yaptığımda, ölçtüğümde, birazdan tekrar birlikte ölçeceğiz. 1.16 gibi muhteşem iyi bir SWR değeri gördüm. Rack'in 3 dBi'lik bu anteni için. AliExpress'ten sipariş etmiştim. Çok çok uzun zaman önce. Dediğim gibi 1.16 muhteşem iyi. Şimdi 868'e göre ama bakın bu anten 860 ve 930 MHz arası. Şimdi bu neden önemli? Şimdi AliExpress'ten ben Türkiye'den Avrupa'da kullanılmak üzere bunu şey yaptım. Amerikalılar da bu cihazdan alıyor, bu antenden alıyor. Bakın Helium'un sayfasından aldım. Bizim sağda gördüğünüz frekanslar. Bu arada 8 kanallı oluyor genelde. 868 MHz diyoruz ama aslında kullandığımız frekanslar 868.1, 868.3, 5, 7.1, 7.3, 7.5, 7.7 bu şekilde gidiyor. Zaten witness olduğunuz zaman, detayına girdiğiniz zaman hangi kanaldan şey yaptığınızı, tanıklık yaptığınızı görüyorsunuz. Amerika'da ise bizde uplink, downlink genelde aynı oluyor. Amerika'daki uplink frekansları 903'ten başlıyor. 915 olmasına rağmen şeyi aşağıda bakın 903 ile 904 arası şeyde uplinkleri daha yüksek frekanslarda ama POC coverage şeyleri uplink frekanslarında olduğu için bunu aldım. Şimdi bu neden önemli?
Bakın aynı antenin 905 MHz için SWR ölçümünü yaptığım zaman 2.0 çıktı SWR'ı. Aynı anten, aynı kalite, 868 MHz için o süper dedik ama 905 MHz için süper demedik. 2.0. Muhtemelen ben onun detayı hatırlamıyorum ama hani bize Avrupa diye özellikle satmış olabilirler ama yani öyle olduğunu düşünmüyorum. Öyle olsaydı direkt 868 MHz'e şey yapardı. Sebebi de yine bakın RigExpert anten analizörünün güzel bir özelliği. Grafik olarak merkez frekansını gösteriyor. Bakın 905 MHz'de iki şeyken çukur noktası 868'e sol tarafa daha yakın. Bu anten analizörlerinin en güzel özelliği bu. Yani tek tek böyle frekans girip girip acaba hangi frekansta en iyi optimum değer var ona bakmak zorunda kalmıyorsunuz. Size böyle grafik gösteriyor. Şimdi bunu özellikle vurguladım. Neden vurguladım? Yurt dışından anten aldığınız zaman özellikle böyle geniş spektrumlu şeyde şaşırmayın. Yani biri önerdi size mesela Amerika'daki ya da farklı ülkedeki biri ya bu anten çok güzel, SWR'ı çok iyi. Onun için çok iyi olan bir SWR sizin için çok iyi olmayabilir bölgenizde. Şimdi gelelim reflection, yansıma konusuna. Hani dedik ya bu şeyin başında SWR dediğimiz olay yansıma oluyor. Şimdi çoğu arkadaş, çoğu Helium hotspot kullanıcısı abi en iyi anten hangisi işte şudur budur. Ben hep şu söylüyorum ilk günden beri. Aslında antenlerin çoğu iyi. Yani kötü anten az var. Bakın özel durumlar hariç. Antenlerin çoğu iyi, çoğu iş yapıyor. Yani iki dediğim gibi altında ama öyle kötü kurulumlar, öyle kötü şeyler görüyorum ki ısrarla ve sunumlarımda şeyde ne derler bunu hep bunu vurguluyordum. Şu ana kadar bunu size hiç böyle somut delillerle göstermemiştim. Şimdi bu videoda bunu zaten göstereceğim ama bunların özellikle fotoğrafını paylaştım. Çünkü duvar kenarında, cam kenarında şimdi burada demo yapma imkanım yoktu. Bakın sol taraftaki Pimapen. Diyeceksiniz ki abi Pimapen niye bu kadar kötü yapıyor 2.3? Çünkü Pimapen'de bu camların şey yapıldığı yerde sanırım alüminyum malzeme var. Metal malzeme var içinde. O yüzden bakın SWR'ı 2.3'e kadar çıkartıyor. Neden? Yansıma yaptırıyor işte. Bakın sağ taraf duvar. Duvarda benim evimdeki duvarların şey olduğunu biliyorum bu arada. Depreme bayağı dayanıklı. Sağlam. Çünkü benim Wi-Fi sinyallerini bile direkt kesiyor. Mesela 3.6 çıkıyor bakın. Duvara dayadığım anda. Şimdi bu iki tanesini dediğim gibi önceden fotoğrafını çektim ama şimdi size daha güzel bir şey yapacağım. Şöyle hemen Açalım şeyi. Merak etmeyin, şeyi ayarlayacağım. Işığı. Önceden test yaptım. Bakın. Şöyle en uygun açıyı ayarlayalım. Böyle yalnız biraz kendimden şeyden uzak tutmam lazım ki etkileniyor gördüğünüz gibi. Normalde bu testler şey odalarda yapıyor. O ne dediğim gibi bütün manyetik alandan etkilenmeyen odalarda yapıyor. Ama gördüğünüz arada bakın 1.6, 1.7 şey yapıyor. Çok önemi yok. Sizin zaten referansınız bu. Şimdi elimde falçata, gayet güzel metal bir şey var. Şimdi buna metalin etkisini göstermek için arkadaşlar görüyor musunuz? Değerler böyle nasıl etkileniyor? 6'ya, 5'e, 3'e yerini değiştirdikçe antenin en şey olduğu yerde farklı yerde farklı yapar ama gördüğünüz gibi yani falçata bol metalli bir şey. Şimdi metalden uzak dur, neden uzak tutmamız gerektiğini antenin herhalde anlamışsınızdır. Çünkü hala bazı arkadaşlar da balkon demirlerine anteni dayadıklarını görüyorum. Bu da arkadaşlar ahşap parçası. Bakın var mı bir etki? Yok. Görüyor musunuz? Dayayabildiğim kadar dayıyorum. Farklı şekilde şey yapıyorum. Yani geçmez. Bir buçuğu geçmez. Görüyor musunuz? Çok önemli değil. Peki hemen başka bir tane daha çok kullandığımız PVC veya işte plastik ABS boru. Anten direği olarak kullanıyorum bu arada. Özellikle şey için söktüm. Gördüğünüz gibi. Bakın dayadım ve yaptım. En ufak bir şey yok. Etki yok. Var da çok az. Yani o da normal. Hani benim vücudumun şeyi bile olmuş olabilir. Peki elimiz arkadaşlar görüyor musunuz? Şöyle yapayım hatta. Ne kadar kötü yaptı? 3.0. 5.7'ye kadar çıktı. Neden? İnsan vücudu iletken. İletken malzemelere yakınlaştırdığınız zaman antene çok daha kötü yapıyor. Şimdi dünyanın en iyi antenini alın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın gayet de iyi değeri, yani rak'in anteni çok iyi değerde ama yanlış bir şekilde montaj yaptığınız zaman antenin şeyinin hiçbir önemi kalmıyor. Şimdi bayağı hani böyle potansiyel malzemelerle şey yaptım. Daha fazla örneğe gerek yok. Fikir vermiştir. Bu arada hemen şeyi de göstereyim size. Pardon, onu da bir unutmadan. Şöyle.
Bakayım güzelce gözükecek mi? Grafik özelliği. Şu ışıkta biraz şeyi ayarlamak zor oluyor ama yok, burada olmuyor. Bunu ayrıyetten diğer antenleri şey yaparken ışığını bir şekilde ayarlayacağım. Orada göstereceğim. Ona özel bir setup yapmam gerekiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü dediğim gibi antenin yanına yaklaştığımız anda antenin değerleri bozuluyor. O yüzden böyle ona özel bir setup yapacağım. Şimdi dediğim gibi tekrar bunu vurgulamak istiyorum. Bir sonraki videoda yani antenleri böyle çeşitli antenler var. Bu arada sağ olsun arkadaşlar bayağı bir sizlerden antenler temin ettim. Özellikle firmalardan göndermek istediler. Sağ olun, teşekkür ediyorum ama ben direkt sizin gönderdiğinizi değil de bizlerin aldıklarını rastgele alınmış antenlerle şey yaptım. Bayağı da bir arkadaşım var sağ olsun Harun. Zaten piyasada ne kadar anten varsa toplamış. Hatta bizzat da gittim, evinde de ölçümler yaptık falan ama şunu gördük. Yeri, konumu maalesef kötü. O da çok güzel bir şey oldu. O da sağ olsun, teşekkür ediyorum. Yani kendim de bizzat gördüm. Yeriniz kötüyse arkadaşlar isterseniz yani dünyanın bütün antenleri almış bu arada. Almadığı anten kalmamış. Her şeyi denemiş. Çok güzel de bir şey oldu. Yok olmuyor yani bunun hep söylüyorum yani yeriniz kötüyse antenin yapabileceği bir şey yok. Dolayısıyla tekrar vurguluyorum arkadaşlar. Piyasadaki antenler o kadar şey değil. Yani fark yaratacak çok fazla anten yok. Dediğim gibi 1, 2'nin altıysa bence yeterli. Ha 1,5 ve 6 ise süperdir ama bu antenin gerçekten hakkını verecek sizsiniz. Özellikle montaj ve kurduğunuz yere göre. Dolayısıyla onu özellikle ilk videoda vurgulamak istedim. Çünkü çok gelen bir soruydu. Ama bu şu demek değil. Bir sonraki videoda dediğim gibi antenleri tek tek şey yapacağız. Hepsini elimdeki farklı farklı antenlerden şey yapacağım. Çünkü 2 olanlar da var. Yani Çin malı bazıları vardı. Mesela 2'yi biraz geçiyordu. Onları da göstereceğim. Şimdi videomu kapatmadan evvel belki merak edenler için şu 50 ohm. Hani hep konusu geçiyor ya, anten 50 ohm olmalı, anten kablosu. Onu merak etmiştim. Ben de hiç sorgulamamıştım. Çünkü biliyorsunuz televizyon antenlerinin kabloları falan 75 ohm. Çünkü çok soru geliyordu. Abi 75 ohm'u kullanabilir miyiz diye. Kullanamazsınız diyorduk. Neden? İşte bu yansımadan dolayı o çok pardon. Sebebi şuymuş. Araştırdım. Ekranda gördüğünüz şu grafik var ya, şöyle büyüteyim. Bu dediğim gibi pardon çok şey oldu. Şeylerin siz söyleyin.
Antenlerin özellikle bu şey olayında, empedans olayında 3 tane şeye bakılıyormuş. Bir attenuation, kablonun kaybı, kayıp. Bir tanesi voltaj, öbürü de güç, taşıyabildiği güç. 75 ohm kablo kaybı olarak, yani güç kaybı olarak, yani düzeltiyorum, kablo demek yanlış oldu. Antenin kendisi de çünkü şey. En az kaybı olan, kaybın en düşük olduğu şeymiş 75 ohmluk empedans. Ama voltajı o kadar değil. Ama 50 ohmla aynı hemen hemen. Ama esas sorunu güç, taşıyabildiği güç miktarı 75 ohmda çok düşükmüş. Aslında gücün en yüksek olduğu da 30 ohm. Ama 30 ohmda da voltaj çok düşük olduğu için tercih edilmiyormuş. O yüzden bakmışlar bu işin en optimum şeyi empedansı 50 ohm. Dolayısıyla televizyon antenleri, televizyon yayıncılığında kullanılan kablolar, antenler dışındakini genelde çoğunluğunu 50 ohm, sadece televizyon yayıncılığında 75 ohm yapmaya karar vermişler. Neden? Çünkü 75 televizyon yayıncılığında taşınan güç miktarı çok düşük. Yüksek güce ihtiyaç duyulmadığı için öyle bir şey yapmışlar. Bunu da hani araştırmıştım. Genel kültür olsun diye ilgilenenler için paylaşayım istedim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kusura bakmayın tekrar rahatsızlığım dolayısıyla eğer sesim kötü çıktıysa, enerjim biraz düşük olduysa ama dediğim gibi tam ne kadar ne zaman toparlanırım emin olamadığım için bir an evvel videoyu yayınlayayım. Bir sonraki videoya daha şeyli gireyim diye, enerjili gireyim diye paylaşayım istedim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.